Kenar mahallede bir pazar günü buğulanır toprak, yol ve damlar. Sabah güneşinin ilk akıntılarında göğü turuncu bir ağ kaplar. Konuşmalar, küfürler, çocuk çığlıkları. Öper yüzünü yeni bir sabahın. Çamaşırlar hışırdar avlularda. Bayrakları gibi fukaralığın. Kahveye çıkar birer ikişer erkekler. Yayılarak otururlar iskemlelerde. Çay bardakları şıngırdar, radyo bağırır. Bir haftanın yorgunluğu akar iliklerde. Ötelerde, portakal bahçelerinde gün ışığı dans eder sabah yeliyle. Arklardaki sular el çırpar. Toprağı ürpertiden titretircesine. Bir çocuk çitleri usulca aşar. Geçer uyuklayan bekçinin önünden. Bir damla kalır gömleğinin içinde. Uzanıp giden portakal denizinden. Tulumbada yüzünü yıkar bir işçi. Daha uyanmayan karısına seslenerek. Kalkar kadın, elinde bir havlu. Geceki yorgunluğu anlatır ezilerek. Bir kumru tüner dallarına o zaman avludaki yaşlı dut ağacının. Ona sevgiyle gülümser işçi, sonra sarar belini kadının. Sokaklarda satıcının bağırtıları kapıların önünde iyice tizleşir. Kenar mahallede bir pazar günü. Böyle başladı. Nasıl biter kim bilir.